Dostlar, Teknomini kanalıma hoş geldiniz. Bugün Apple Watch saatlerindeki pil sağlığına nasıl bakarız sorusuna gelin hep birlikte cevap arayalım. Hep birlikte bakalım. Evet, yan taraftaki sağ taraftaki dijital krona bir defa tıklıyoruz ve menü geldi. Buradan arkadaşlar ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Hemen oradan ayarlardan pil seçeneğini tıklıyoruz. Bakın burada bizim kalan pil yüzdemizi gösteriyor. %15. Hemen pil sağlığına tıkladığınız zaman şu ana kadar %97'ye düşmüş arkadaşlar. Bakın %3'lük bir kaybım var. Sizler de bu şekilde saatinizin pil sağlığını kontrol edebilir ve bu şekilde ne kadar verimli kullanıyor, ne kadar saatinizi doğru şarj edip gün içerisinde zamanda şarj ediyor ya da yanlış kullanıyorsanız buradaki kalan yüzdenizi görebilirsiniz. Size tavsiyem tabii ki bakın şu an %15 olduğu için pil yüzdem kırmızıya dönmüş ve ben saatimi %1'in %1, %2 olmadan, hatta tamamen kapanmadan önce öncelikle saatimi korumak için güç moduna alıyorum. Bakın şu an güç moduna alındı. Sonrasında da şarja takıyorum en kısa süre içerisinde. Evet arkadaşlar, bugünkü aktaracaklarım bu kadar. Yeni bir paylaşım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.